VLF dedektörü test skalamız var. Açık alanda test edeceğiz. Metallerimiz var. İşte iki tane 1 lira ebadında bir alüminyum parçası 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve çeyrek altın. Bir de arazide bulduğumuz burn kutusu var. Test skalamız böyle. 120 santime kadar bir mesafesi var. Önce çeyrek altına başlıyoruz. Tam üst taraftan çekeceğim. 30 santim. 50 kuruşu alıyorum. 5 kuruş alıyorum pardon. 35 santim. 10 kuruşu alıyorum. 36-37 gibi. 25 kuruş alıyorum. 40 santim gibi. 50 kuruş. 45 santim gibi. 1 TL'yi alıyorum. 45-50 gibi sinyal veriyor. Alüminyum parçasını alıyorum, deniyorum. 55 santim daha güzel ses veriyor. Burn kutusunu alıyorum. 75-80 santim gibi burn kutusuna sinyal verebiliyor. Raptor VLF dedektör bu.